Futbol kardeşliktir.
Futbol dostluktur.
Her yıl futbol terörü yüzünden onlarca taraftar hayatını kaybederken binlerce taraftar yaralanmaktadır. Gelin hep beraber bu şiddete bir dur diyelim. Ezeli rakip olsak da
Ebedi dostuz. Yalnız bu sene de iyi şampiyon olduk ama ha.
oğlum bizim de UEFA kupamız var lan.
Bizim de taraftarımız var lan.
6 tane attık lan size.
Biz size 7 tane attık lan, hem de 7 kişiyle oğlum.
Dedem fosildi lan o zamanlar.
Ya bırak.
Kurabiye yer misiniz ya?
<laughs>
Ha.
Kupamızı verin lan!
Kupa mı? Al, al. Al sana kupa.
Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Kupamızı verin lan! Kupamızı verin!
Senin var ya ben, senin var ya.
Hayırdır birader?
Formanı diyorum, çok beğendim ya, güzelmiş yani. Benim zaten Beşiktaş'ta hiçbir derdim yok. Ne demişler? Spor kardeşliktir. Ben hep kardeşlikten yanayım. Kavga bir çözüm yolu değil ayrıca. Yani böyle konuşarak anlat. Hiç beğenmedim.
Kupa! Kupa!